Gördüm.
Domates bir bak.
Engaging hostile.
Bastım.
Geliyorum ben de.
Biri de önümde buraya girdi.
Rally point set.
İki kişi girdi önümden. Bir kişi daha vardı arkasında. Şurada bir yerde.
Marked our rally point.
Üste galiba. Biri cam kırmıştı çünkü.
Bounty aşağıda. Şimdi karşıya geçiyor.
Burada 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 burada.
Bounty karşıya geçiyor.
Tracking move.
İleriden geçiyor.
Rally point set.
İşaretim gibiler.
Burada burada, kırmızıda kırmızıda kırmızıya gitti.
Sıkıyor bana ama göremedim.
Üst katta.
Bak üst katta, üst katta, üst katta. Dikkat edin abi, üst katta.
Down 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 down.
Bastım.
Ama iki kişiler.
Evet.
Tossing stun.
Yemedi. Kaldırdı.
Kaldırdı.
Yemedi.
Karşıya geçti.
Öbür binaya gittiler.
Evet. Birini gördüm ama geçerken.
2-2.
Down biri. İkincisi kırık. Helal. Lan aa!
Ölmedi ölmedi.
Aa! Ben Okan aldı sandım arkasından dolaşıp helal ondan dedim ya.
Biri ama bir ses geldi.
Ben yukarıdan dolandım.
Öldü biri.
Pardon. Ha evet.
Biri öldü de team wipe vermedi.
Sanki wipe oldu gibi oldu böyle sanki.
Yok.
Ben de öyle bir ses duydum. O yüzden ben de rahat rahat geliyorum. Bir baktım adam ağzıma sıktı.
STG baklı.
Ben de.
Gözümüz var. Bir yanımda.
Biraz uzağım, geliyorum.
Abi yanımda yanımda, burada burada.
You win this fight and you return to the front line. It's time, soldier.
Yanında kimse yoktu bu arada. Diğeri.
Mermi, mermi.
Break 'em.
Seni öldüren down'du. Kalikortus.
Yukarı. Yakın da olsan yukarı.
Geliyorum markete doğru.
Pushladı bana.
Açım yok, açım yok.
Steam bas, Steam bas.
Yardım yardım, biri dibimde, biri dibimde.
Geldim geldim.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Hay ha tamam, öldü öldü, tamam vurdum.
Diğeri nerede?
Canı bir, canı bir, canı bir.
Biri stun attı buraya.
Aa, yanımızda yanımızda, solumuzda solumuzda solumuzda.
Evet, biri stun attı bize.
Tossing stun.
Get to the new safe zone.
Stunlı.
Gas is closing in.
Frag out.
Okan abi gel bana doğru.
Hiç görmeden geliyorum ama.
Gel gel.
Find cover.
Stunlıyım.
Adam burada işte.
Sağda.
They've got me sighted.
Burada, burada, burada. Yanınızda, yanınızda burada.
Biri down.
Stay with me.
Osman sağa bak Osman.
Ya bir down, bir down, bir down, bir soldaki bana basıyor.
Dibinde.
Bana bastı.
Losing ground.
Team wipe, team wipe. Dokunuyorum dokunuyorum, bitirme.
I've got you.
Şurada var.
You got gas inbound.
Alan bizde.
Safe zone relocated.
Ulan karım hata olacak zamanı buldu ya.
3 takım var. Biri üstümüzde, biri orada. Oo.
Bombayı attı kafamıza orospu çocuğu.
You've got gas moving in.
Yanaştım size.
Üstümüz vuruyor ya.
Bir görüyor bize, bir gözü görüyor.
Shots pinned me. I'm getting hit. Definitely hostile. Sending frag.
Only 5 remain.
Down. Down.
Şurada şurada şurada.
Frag out. I'll take the fight. Little shaken, but I'm good.
Get to the new safe zone.
Kırık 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 kırık.
Gas is closing in.
At bomba at bir şey at. Orada ip.
İki grup dip dibeler, dip dibeler.
Abi atacak bir şeyim yok.
Gas is inbound.
Sağdan sağdan geriye git
Tamam 2v1,
Asist geldi.
geriye alana.
2v1, 2v1, 2v1.
Asist geldi.
Tamam 2v1. Tepede adam.
Orada bir yerde o. Evet evet karşına gelecek Osman.
Gördüm.
Geldi.
Mission accomplished.
Çok iyi. Ben de alandan dolanıyordum.
All targets
Mükemmel.
İlk oyun mu ya?
İlk oyun ya. Ya easy. Yalnız atladığımız yerde oyun bitti.
Evet.
Hı.
Full orada takıldık.
Yani toplasan 300 metre git gel yaptık o kadar.
Sürekli bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Evet. Loadout'u çektiğimiz yerde bitti ya oyun.
Hı.
Another win.